Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in İspanya'dan dönmesiyle ilgili yepyeni haberler, yepyeni görüntüler getirdim. Kerem Bursin'in İspanya tatili oldukça başarılı geçti. İşte sizler için bu özel karelerin hepsini bir araya topladım. Eğer sizler de Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.